Tarihin bilinmezlerinde kaybolmuş antik bir teknoloji, Babil Pili. Peki bu obje gerçekten bir pil mi, yoksa tamamen yanlış yorumlanmış bir arkeolojik kalıntı mı? 1938 yılında Bağdat'ta yapılan kazılar sırasında keşfedilen Babil Pili, üst üste yerleştirilmiş bir kil çömlek, demir bir çubuk ve bakır bir silindiri içeriyor. Görünüşte basit, fakat bir araya geldiğinde bu parçalar elektrik üretebilir mi? Bu, bilim dünyasında büyük bir tartışmaya yol açtı. Araştırmacılar kil çömleğin diğer kimyasallarla doldurulduğunda bir elektrokimyasal reaksiyona yol açabileceğini öne sürdü. Yani su veya sirke gibi bir sıvı elektrolit eklenerek bu düzenekle düşük voltajda enerji üretmek mümkün olabilir. Bu teori, Babil pilini dünyanın ilk elektrik akım üreten cihazı olarak tanımlamamıza sebep olmuştu. Ancak burada büyük bir sorun var. Bazı bilim insanları bu bulgunun tamamen yanlış yorumlandığını düşünüyor. Peki neden? Çünkü bu cihazın tahmini dönemi olan 2000 yıl öncesinde elektriğin ne için kullanılacağına dair bir kanıt bulunamadı. Aydınlatma mı, metal kaplama mı, dini törenler mi? Hangi amaç için yapılmış olabileceği hala belirsiz. Babil pilinin bir teknolojik miras mı yoksa bir arkeolojik yanlış anlama mı olduğu konusundaki tartışmalar yıllardır devam ediyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Antik insanlar tahmin edebildiğimizden çok daha ileri bir teknolojinin mi temsilcileri, yoksa bu sadece kültürel bir fenomen mi? Gizem çözülmedi ama araştırmanın ve öğrenmenin sınırları da henüz çizilmedi. Babil pilinin sırlarını ortaya çıkarmak hala araştırmacıları bekliyor. Bu tarihin derinliklerine doğru dalışta sır perdesini aralamaya cesaret edebilir misiniz?